Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlere Total War Attila'da Charlemagne çağı yani Age of Charlemagne'da bazı modları inceleyeceğiz. Bu modlar arkadaşlar gördüğünüz gibi Cordoba ve Avarların modları olacak. Arkadaşlar bir süredir modlar üzerinde çalışıyorum. İşte gir çık deneme yapıyorum falan. Modların bazıları eski. Zaten gördüğünüz gibi ünlem işareti vermiş. Güncel değil diye modların. Zaten bu kadar altı tane mod var. Bunlara güncel değil demiş. Ama ben girdim arkadaşlar bunlara. Tek tek baktım. Önce Google'dan çeviri yaptım. İçeriklerine baktım. Ve modlar çalışıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi birinci modumuz bu mod arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim ben size. İşte buradaki yazan devletlerin e, flamalarını değiştiriyor. Bayraklarını değiştiriyor. sekiz yıl önce gelmiş mod. sekiz yıl önce yapılmış ama e, baktım mod aktif bir şekilde çalışıyor. Bu ikinci mod arkadaşlar e, yine aynı şekilde link kaldırmış falan diyor ama girdim aynı şekilde denedim ve oyunda olmayan, daha doğrusu seçemediğimiz ama oyunda karşımıza oynarken karşımıza çıkan devletlerin hepsini oynanabilir yapıyor arkadaşlar. Bu modu da indirebilirsiniz. Bu mod ise yapay zeka ile ilgili bir mod. Çok güzel bir mod. Yani yapay zekayı biraz daha akıllandırıyor ve şartları eşitliyor arkadaşlar. İndirmenizi tavsiye ediyorum. Cordoba ile ilgili bir mod. Bazı askerlerde görsel değiştirmeler yapıyor. İndirip indirmemeniz size kalmış. Ama indirirseniz tabi e, askerlerin görünümlerinde falan değişiklikler oluyor. Güzel bir mod. Bunu da öneriyorum arkadaşlar size. Zaten bu modu yazdığınız zaman bakın Steam'de şu şekilde işte Mercia'nın, Avarların, Asturyas'ların falan modlarını link olarak da gösteriyor. Buraya gidebilirsiniz. Ben burada buna tıkladığım zaman buna yönlendirdi arkadaşlar. Bu da aynı şekilde Avarlarda bir değişme yapıyor. Bu da güzel bir mod. Ve son olarak da arkadaşlar mevsimlerle ilgili bir değiştirme var. Bu da güzel. dokuz yıl önce yapılmış bir mod. Zaten ünlem işaretini vermiş ama aktif çalışıyor. Şimdi oyunumuza girelim. Bakalım modları beğenecek misiniz?
Sega.
Gördüğünüz gibi oyunumuza girdik. Charlemagne çağına tıkladığımız zaman bakın arkadaşlar bir sürü devlet açılmış durumda. Ve bakın Cordoba'nın amblemi bu şekilde. Normalde bu Süha yıldızı yani sekiz köşeli yıldız yok. Ama gördüğünüz gibi bu yapılmış durumda şu anda. Mod sayesinde bu flag yani flama değişmiş. Çok da güzel olmuş.
Şurada çok oyunculu sefer var. Kurucu olarak devam ettiğinizde bakın doksan bir tur ben bir arkadaşımla beraber bunu oynadık. Ben Cordoba'yı bu kadar genişledim. Çok genişlemeci bir politika yapmadım ama genişledim. O da Avar. Avar çok zor arkadaşlar. Biz bunu normal modda oynadık. Direkt isyancılar patlak veriyor Avar'da. Ve buradaki Hırvat Dükalı Avar'a direkt daha birinci turda saldırmaya başlıyor. Yani ben işi gücü <laughs> bıraktım burada. Avar'a denizden sürekli destek gönderdim. Casus gönderdim. Ama e, Avar'da da çok güzel değişiklikler var. Aynı şekilde e, Cordoba'da da değişiklikler var. En önemlisi de buradaki devlet seçeneği arkadaşlar. Bu kadar devlet açılıyor. Bu devletler oynayabiliyorsunuz. Çok zevkli. E, Grand Campaign'den sıkılan arkadaşlarım için bu mod gerçekten güzel. Bakın buradan İtalya'da küçük bir dükkalık alabiliyorsunuz. Pikt Krallığı var. Ee, eğer Viking dizisini izleyen varsa <laughs> bu krallığı zaten iyi bilir diye düşünüyorum. Oyunda Lombardlar güzel bir müttefik. Lombardlar da alınabilir. İtalya'ya doğru genişlemeye çalışıyor. Bu güzel mod arkadaşlar. Ee, indirmenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler diliyorum.